Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sedaca Hayat YouTube kanalına bir video daha çekmek istedi ablam. Ee, köyün arkasındaki tarlamızı düzleştirmek için kazaya çekiyorduk. Bunu videoya almak istedi. Hepinize merhaba. Tekrar şimdi çekerken ablam size gösterecek.
Peki Serhat'cığım, şu ne işe yarıyor? Tahta var burada bir tane.
Ya bu tarlayı düzleştirmek için toprağı havalandıracak. Bu yeşil olan otları, içeride önemli olan otları toprağa katacak. Ondan sonra evet, ekime kazaya diyoruz biz.
Ya ekime hazır hale getireceğiz yani. Peki bunun adı nedir? Kazaya.
Yani belki başka bir yerde başka bir şey söylerler.
E, tamam, hadi başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, Kastamonu'dan tekrardan merhabalar. Bugün kardeşimle tarlaya geldik. Annemle biz de mantar toplamaya geldik. Kardeşim tarlayı sürecek, gördüğünüz gibi. Şu anda biz diyoruz. Gidiyor, yakınlaştırayım şöyle biraz. Evet, burada amaç kardeşimin de dediği gibi toprağı havalandırmak, toprağa karışmasını sağlamak. Bakın geçmiş yıllardan ekilen, mesela geçen yıldan ekilen ürünler var. Onların toprağa karışmasını sağlamak ve ekime hazır hale getirmek. Bakın annem de burada işte. Biz de şimdi annemle mantar toplamaya gidiyoruz. Mantar bulabilecek miyiz? Uzun bir aradan sonra. Bayağı da zaman geçtim yani, mantar zamanı aslında geçti. Yağışlardan sonra çok çıkıyor ama e, bakalım bir deneyelim. Belki vardır. Belki kırağı yakmış da olabilir. Hava biraz soğuk. Beremi taktım, öyle geldim. Hadi bakalım şimdi başlıyoruz. Ormana doğru gidelim. Evet, traktör orada. Tarlamız orada. Biz de hemen ormana girişimizi yapalım. Evet, bakın pörsümüş eski mantarlar var. Yabani mantarlar var. Elimi sürmeden şöyle otla göstereyim. Bakın şöyle içerisi sanki <laughs> bulaşık süngeri gibi. Bakın içi bulaşık süngerine benziyor. Devam edelim. Bakın yine bir sürü mantar var aslında ama hepsi zehirli. Maalesef ki. Bugün kanlıca bulabilecek miyiz bilmiyorum. Çok güzel bir manzara bakın. Üzerinde çiğ taneleri bitkinin.
Çok güzel, çok hoşuma gitti şu an. Doğa yürüyüşü yapmayı seviyorum. Aynı zamanda biraz hastalandım ben, griptim. Ee, grip olduğum için dedim böyle açık hava bana iyi gelir. Hem yürüyüş yapmış olurum. Şöyle İstanbul'dan yeni geldim. Belki böyle bir hava alayım. Bana iyi gelir diye düşündüm. O yüzden böyle annemle geldik biz de fırsattan istifade. Var ama hep yabani, bakın. Şuraya bakar mısınız? Bir sürü. Bir sürü mantar. Yenmiyor. Zehirli diyoruz ama geçen bir videomun altına da yorum yaptılar. Onlar yeniyor falan diye. Ya bilmiyorum, başka yerlerde yeniyor mu acaba? Biz hani hep öyle alıştık. Bizim buralarda kanlıca mantarı bilinir. Ee, beyaz mantar var böyle. O da bitkilerin altında yetişir. Gübür kaldıran deriz. Gübür kaldıran yenir. Küçük küçük mantarlar olur. Onlara da cincile mantarı deriz. Onlar yenir. Onların dışındaki mantarları pek bilmiyor bizim bu taraf. Hani belki yenebilir yani. Ama biz zehirli mantar diye almıyoruz. Annem nerede kaldı acaba? Anne! Buldun mu? İyi, bir tane bulmuşum. Ben bir tane de bulamadım. İnşallah sağlamdır. Hadi bakayım. Oo. Güneş ağaçların arasından çok güzel parlıyor. Bir de bizim bu ormana çok inekleri falan ot atmaya geliyorlar. O zaman çok topluyorlar. Yani görünen bir yer şu an aslında burası, çok ortalık bir yer. O yüzden pek rastlayamayabilirim. Evet, tekrar geldim kıyıya. Çok uzaklaşmıyorum. Kurtlar beni yemesin şimdi durduk yere. Maalesef ki mantar bulamadık. Mantar yok. Sezon kapanmış. Ormana geldik. Mantar bulamadık. Hüsranla sonuçlandı mantar toplama işlemimiz ama ormanın nimetleri bitmez. Annem hemen oradan bakın yerde olan odunlardan, odun parçalarından odun topluyoruz. Ne yapacağız bu odunları? Akşam ekmek yapacağız. Köy ekmeği yapacağız. Bakın birkaç yere böyle biriktirdik bunları. İşte bakın zaten ormanın içerisinde bu tarz yerlerde çok görürsünüz. Bakın al bir parça var. Bunu alıyorum. Hemen atalım. Akşam bunlar bize ekmek yapacak.
Biz de artık ne yapalım? Gelmişken boşa gelmemiş olalım. <laughs> Bak şu çok önemli. Pıtrak. Pıtrak. Bu dalın etrafında böyle çıkıntılar var ya, biz onlara pıtrak diyoruz. Ağacın pıtrağı. Bakın şöyle birkaç yere biriktirdik, yerde olan malzemelerden, kırıklardan topluyoruz. Veya çalılar yerlerde. Hadi devam edelim. Bakın burada da bir dal parçası var, bayağı büyük. Bunu da gönderelim. Bakın böyle yerlere düşmüş haldeler zaten. Normalde odunu tabii ki de kesmek yasak. Sıfırdan ağacı kesersen yasak. Ama bu yerdeki malzemeleri alabiliriz. Bu da küçük oldu, küçük kırıldı. Bir daha kalmış, bunu alayım madem. Şurada var bir tane. Eskiden bunları sırtımızda götürürdük. Yani ben götürmezdim de. <laughs> Hatırlıyorum. Annemler sırtında götürürdü. Taşıyalım şimdi bunları.